Su varsa benim keyfim yerinde. İlhanlı balık derenin içinde, gelin sefanızı sürün, balığınızı da yiyin. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Size de afiyet olsun. Keyfimi görmeniz lazım. Annemler de orada. Enes Muaz, sen de gel buraya. Enes Muaz, tam senlik. Leyleğe bakın. Aa, leylek. <laughs> Ve balıklarımız geldi.
Ne yapacağız şimdi?
Yiyeceğiz inşallah.